Merhaba, Millî Savunma Bakanlığı Mobil Uygulama Podcast Servisine hoş geldiniz. Bu podcastimizde Büyük Taarruz konulu serimizin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. Büyük Taarruz'un beşinci günü olan otuz Ağustos'ta Yunan kuvvetleri sabaha karşı Çalköy'de karmakarışık bir halde toplandı. Yapılan sayımda mevcutlarının çok azaldığı görüldü ve kuvvetler yeniden tertiplendirildi. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Yunan kuvvetlerine saldırmaya elverişli durumda olduğunu anladı. Fevzi ve İsmet Paşalarla birlikte gerçek kurtuluş güneşinin bugün doğacağı sonucuna vardılar. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa'nın muharebe sahasının içinde bulunan Zafertepe'den yönelttiği taarruzda birliklere saat altı otuzda gerekli talimatların verilmesiyle cephede sıkıştırılan Yunan ordusuyla Türk ordusu arasında büyük bir meydan muharebesi başladı. Akşam geç saatlere kadar devam eden muharebe sonunda doğudan ve güneyden ikinci ve birinci ordularımız, kuzeyden ve batıdan da süvari birliklerimiz tarafından çember içine alınan Yunan asıl kuvvetleri Zafertepe, Adatepeler ve Kızıltaş Vadisi'nde etkisiz hale getirildiler. General Trikupis, General Dienis'le bazı tümen komutanları ve sekiz yüz kadar Yunan askeri Allaören, Keçiler, Kızıltaş Deresi yolunun iki yanında açık kalan yerden kaçarak kurtulabildiler. Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa bu muharebeyi Nutuk'ta Başkomutan Meydan Muharebesi olarak adlandırdı. Büyük taarruzu taçlandıran Başkomutan Meydan Muharebesi, Türk İstiklal Savaşı'nın son safhasını teşkil etti. Mustafa Kemal Paşa ise daha sonra bu muharebeye Rum Sındığı adını verecekti. Yunan ordusu beş gün gibi kısa bir sürede bozulup dağılırken geride bıraktığı manzara adeta bir felaketi andırıyordu. Savaşın yapıldığı bölge Yunanlar tarafından terk edilmiş top, tüfek, motorlu araç, erzak ve eşya doluydu. Başkomutan Meydan Muharebesi'nden sonra Yunanların beş tümeni, iki kolordu karargahı, kolordu bağlı birlikleri, ordu ve kolordu topçusu esir alındı. otuz bir Ağustos sabahı Yunanlar toplam sekiz bin civarında bir zayiat verdi. Ayrıca Yunan birlikleri savaş yerinden çekilirken birçok top ve motorlu araç bıraktı. Meydan Muharebesi'nden sonra savaş meydanını gezen Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa çok duygulandı ve yanındakilerine duygularını "Bu manzara insanlık için utanç vericidir.
Ama biz burada vatanımızı koruyoruz. Sorumluluk bize ait değildir sözleriyle ifade etti. otuz bir Ağustos günü Başkomutan Mustafa Kemal Paşa, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, Ordu Komutanları Yakup Şevki Paşa ve Nurettin Paşaların bulunduğu karargah bölgesinde kaçabilen Yunan kuvvetlerinin hızla takip edilmesini istedi. Yunanların İzmir ve civarındaki kuvvetleriyle birleşmemesi için üç koldan Ege Denizi'ne doğru ilerlemesine yönelik şu tarihi emrini verdi. Ordular, İlk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri! Eskişehir tarafındaki düşman birlikleri çekilmeye hazırlanıyordu. Fakat Kocaeli ve Trakya'dan getirecekleri kuvvetleriyle Eskişehir'den çekilen kuvvetlerini birleştirme ihtimali olan Yunan ordusu İzmir'in doğusunda yeni bir savunma hattı kurabilirdi. Bu duruma fırsat verilmemesi için başkomutan ordulara Yunan ordusunun İzmir'e kadar aman verilmeden takip edilmesini, nerede yakalanırsa orada taarruz edilmesi emrini verdi. Bu emir üzerine Türk ordusu kanatlanmış gibi Akdeniz'e doğru akmaya başladı. Piyade süvariyle yarışmaktaydı. Vatan uğrunda kan ve can veren çocuklarına geri dönmekteydi. Böylece düşmanın akıbeti de belirlendi. Çalköy'de köyde verilen bu tarihi emir üzerine İzmir'de Akdeniz'i, Mudanya'da Marmara'yı görmek için sekiz dokuz günlük bir zaman kafi gelecekti. Yunanlar Anadolu'da yaptıkları akla hayale gelmez mezalime benzer şekilde İzmir istikametinde kaçarken bir taraftan çekildiği yerleri ateşe verirken diğer taraftan da sivil halkı katletti. Takip harekatı sırasında Türk kuvvetleri iki Eylül'de yıkıntı haline gelmiş olan Uşak'a girdi. Karacahisar'da Yunan ordusu Başkomutanı General Trikupis, General Dienis ve diğer birçok yüksek rütbeli subaylar esir edilerek Uşak'a götürüldü ve burada Gazi Mustafa Kemal Paşa'nın huzuruna çıkarıldılar. Burada kendilerine esir değil misafir muamelesi yapıldı. Trikupis, Yunan ordusunun başkomutanlığına atanmış olduğunu ancak esir olduğu gün öğrenebildi. Takip harekatı insanüstü bir hızla ilerledi. Türk askeri dinlenmek ve uyumak istemiyordu. Çünkü kurtardığı her kasabanın, köyün, şehrin yakıldığını, bölgedeki Türklerin de acımasızca katledildiğini görmekteydi. Türk süvarileri dokuz Eylül günü üç yılı aşkın süredir yas çeken İzmir halkının sevinç gözyaşları arasında öğleden önce İzmir'e girdi. İzmir'e ilk giren süvari subayı yaralanmasına rağmen görevine devam eden on üçüncü Süvari Alay Komutanı Binbaşı Şerafettin Bey'di.
Türk bayrağı hükümet konağına ve Kadifekale'ye çekildi. Mustafa Kemal Paşa dokuz Eylül günü Belkahve'ye geldi. Fakat İzmir'de çatışmalar devam ettiği için geceyi daha sonra Kemal Paşa adını alacak olan Nif'te geçirdi. on Eylül'de Başkomutan Mustafa Kemal, Fevzi ve İsmet Paşalar karargahlarıyla birlikte İzmir'e geldiler. Aynı gün yurt içi ve yurt dışından Mustafa Kemal Paşa'ya tebrik telgrafları yağmaya başladı. İzmir'e girerken Mustafa Kemal Paşa not defterine duygularını şu sözlerle aktardı. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz. İzmir'i işgal üç sene dört ay. Ben aynı günde İstanbul'u terk. O kara günde Karadeniz'de, bugün Akdeniz'deyim. Mustafa Kemal Paşa'nın kalması için Karşıyaka'da bir köşk hazırlandı. Yunan Kralı Konstantin de aynı köşkte kalmıştı. Köşkün kapısında Mustafa Kemal Paşa'yı karşılayanlar yere bir Yunan bayrağı sermişlerdi. Yunan kralının da Türk bayrağını çiğneyerek köşke girdiğini hatırlatanlara Mustafa Kemal Paşa, hata etmiş. Ben bu hatayı tekrar edemem. Bayrak milletin şerefidir. Ne olursa olsun yerlere serilemez ve çiğnenemez. Kaldırınız yanıtını vererek yerdeki Yunan bayrağını kaldırttı. on üç Eylül günü geldiğinde İzmir yangını çıkmıştı. Bu yangın Yunanların kalplerinde yanıp tutuşan Küçük Asya egemenliği ateşinin büyük taarruzla sönmesinden sonra meydana çıkan kin ve gareze dönüşmüş son kıvılcımla başlatıldı. Rüzgarın etkisiyle de büyüyen yangın şehrin en canlı bölgeleriyle beraber Ermeni ve Rum mahallelerinin de dahil olduğu dörtte üçlük kısmını yok etti. Eski İzmir'den geriye sadece şehrin dış mahalleleri kaldı. Yunan Asya İmparatorluğunu kurmak rüyasıyla üç seneyi aşkın bir süre içinde ana yurdumuza saldıran düşman orduları İzmir'in güneyinden Sakız Adası karşısına düşen Çeşme Yarımadası'na doğru deniz yoluyla kaçtılar ve canlarını zor kurtarabildiler. on sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihine kadar yapılan takip harekatıyla Batı Anadolu tek bir Yunan askeri kalmaması suretiyle vatan toprakları düşman çizmelerinden tamamen temizlendi. Takip harekatının başarıyla sonuçlanması yalnız Batı Anadolu'yu Yunanlardan temizlemekten ibaret değildi. Türk ordusunun yaptığı bu harekatla İzmit bölgesinden İstanbul Boğazı'na, Balıkesir bölgesinden Çanakkale Boğazı'na kadar hayati önem taşıyan diğer stratejik hedefler de büyük bir ustalıkla İtilaf devletlerinin işgalinden olaysız olarak ve barış yoluyla kurtarıldı.
Büyük zafer, içte milli bütünlüğü ve güveni sağladı. Vatanın her kesiminde coşkuyla karşılandı. Müslüman ülkelerden de tebrik telgrafları gelmeye başladı. Türk'ün Anadolu topraklarında gerçekleştirdiği mucize, doğuda büyük devletlerin baskısı altında yaşayan mazlum devletlere örnek oldu. Büyük taarruzun eşsizliğinin ifadesi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözlerinde vücut bulmaktadır. Her safhasıyla düşünülmüş, hazırlanmış, yönetilmiş ve zaferle sonuçlandırılmış olan bu harekat, Türk ordusunun, Türk subaylarının ve kumanda heyetinin yüksek kudret ve kahramanlığını tarihte bir daha tespit eden muazzam bir eserdir. Bu eser, Türk milletinin hürriyet ve istiklal fikrinin ölümsüz abidesidir. Büyük taarruz sonunda Yunan ordusu büyük bir hezimet yaşadı ve uzun süre toparlanamadı. Büyük zafer, Türk topraklarının işgal kuvvetlerinden tamamen temizlenmesini sağladı ve böylece Anadolu işgal edilemez düşüncesi doğrulandı. Türk milletinin esir edilemez bir millet olduğu yeniden ispatlandı. Türk'ün büyük devlet adamları ve komutanlar yetiştiren asker millet olduğu bir kez daha gözler önüne serildi. yirmi altı Ağustos bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi ile Anadolu'nun kapısı Türklere ardına kadar açılmış ve bir vatan kurulmuştu. Yine bir yirmi altı Ağustos günü bu vatan yok olmaktan kurtarıldı. Balkan Savaşları ile başlayan ve yaklaşık on yıl süren uzun savaşlar sonunda ekonomik kaynakları kuruyan Osmanlı Devleti'nden yeni ve çağdaş bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelleri atıldı. Başta Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşları olmak üzere bizlere bu toprakları kanlarıyla sulayarak vatan yapan aziz şehitlerimize ve kahraman gazilerimize saygı ve şükranlarımızı sunuyoruz. Ruhları şad olsun.